Selamlar herkese. Bugün sizlerle birlikte 2026 Akademi Ödülleri'nin en iyi uluslararası film kategorisinde umarım yarışacak olan Türkiye filmi Hemme'nin Öldüğü Günlerden Birini konuşacağız. Bu filmi güzel bir hikayeye bağlamak istiyorum çünkü bana izlerken bunu hissettirdi. Bu sebeple de elimden geldiğince sizlere hem filmi anlatmaya çalışacağım hem de felsefi olarak bunu nereye bağladığımızı konuşacağız. Hem de bu Oscar süreci nasıl ilerleyecek biraz da bundan bahsedeceğiz. O zaman sizin de çayınız kahveniz hazırsa hemen başlayalım. Hemme'nin Öldüğü Günlerden Biri 2024 yapımı Murat Fıratoğlu'nun hem yazıp hem yönetip hem de başrolünü üstlendiği bir film. Film aslında gerçekten iyi bir başarı yakaladı diyebilirim. Venedik'te Ufuklar kategorisinde en iyi jüri özel ödülüne sahip oldu. Bu gerçekten çok başarılı bir ödül. Ardından Altın Koza, Adana Altın Koza Film Festivali'nde de en iyi film seçildi. Bu sebeple başarısının gerçekten iyi olduğunu söyleyebilirim. Buradan sonra da ilerlediği nokta akademi ödülleri olacak. Türkiye'nin kendisi için, kendisi adına yarışması için seçtiği film bu film oldu. Umarım kategoriye girer ve bizleri en iyi uluslararası film kategorisinde yönetir diyorum buradan. Şimdi çok ufak bir konusundan bahsedeyim. Aslında Hemme'nin Öldüğü Günlerden Biri bize Eyüp'ün yevmiyesini alamadıktan sonra patronun sinirlenmesi üzerine ve onu öldürme planları yapması üzerine bir yola çıkma hikayesini, bir yolculuk hikayesini anlatan çok güzel bir hem dram hem de absürt komedi diyebileceğimiz bir noktada bir film. Aslında Hemme'nin Öldüğü Günlerden Biri ne demek? Önce bunu söyleyeyim. Aslında Hemme Urfa'da Mehmet isminin yerine kullanılan bir lakap gibi düşünebilirsiniz. Aslında o yöreye ait bir söylem haline gelmiş. Artık orada Mehmet'e Hemme deniyor. Hemme'nin Öldüğü Günlerden Biri de aslında buradaki isme bir gönderme. Orada zaten Eyüp'ün patronun ismi Hemme, yani aslında patronun ismi Mehmet olduğu için böyle bir isim tercihi yapılmış. Peki buradan bağlamak istediğim hikaye ne? Aslında buradan bağlamak istediğim hikaye Sisifos'un hikayesi. Burada Albert Camus'a girmemiz gerekiyor tabii ki. Kendisinin Sisifos Söylemi adlı kitabında kendisi şunlardan bahsediyor bize. Aslında hayatın absürt olduğunu söylüyor. Aynı bu filmde Murat Fıratoğlu'nun yaptığı gibi. Absürt bir hikaye izliyoruz burada. Bu absürt hikayenin yanında aslında hayatın absürtlüğünü Camus bize ne şekilde söylüyor? İnsan sürekli anlam arar ama evren her zaman buna yanıtsız kalır. Sisifos'un hikayesini aslında hepiniz biliyorsunuz. Kendisi durmadan sonu olmayan bir dağın tepesine sürekli olarak kendinden çok büyük bir kaya parçasını taşımaya çalışır.
Ne kadar taşırsa taşısın asla o yolun sonu gelmez. Arada tökezleyip düşer, biraz aşağı kayar ama her zaman yukarıya tırmanmaya çalışmaya devam eder. Çünkü pes etmeyen bir karakterdir. Ve onun mutlu olduğunu düşünmemizi ister Albert Camus. Peki Eyüp'le Sisifos'un arasındaki bağlantı ne? Aslında bu filmde biz Eyüp'ün patronunu öldürmek istediğini görüyoruz. Çünkü bir noktada işçi sınıfı insanların birçoğunun yaşadığı, ülkemizde yaşadığı bu problemle ilgili çok güzel bir yere değiniyor. Ve yevmiyesini alamıyor ve bu insanın da paraya ihtiyacı var. Bir noktada eve para götürmesi gerekiyor. Ama yevmiyesini alamıyor ve bu öfkeyle gidip onu öldürmek istiyor. Bu da yine çok içten bir şekilde gelen bir duygu patlaması aslında. Ama Eyüp aslında orada silahı aldığında gerçekten o kişiyi öldürüp öldürmeyeceğini biz asla bilemeyeceğiz. Böyle bir amaç evet aslında var. Böyle bir istek var ama İslam dininde de söylendiği gibi eğer bir düşünce eyleme dönüşmüyorsa ve düşünce olarak kalıyorsa orada aslında gerçekten belirli bir günah yoktur. Çünkü eyleme geçmemiştir. Bu sebeple Eyüp eyleme geçmediği için biz onun gerçekten bunu yapmak isteyip istemediğini bilmiyoruz. Anlık bir gazla o silahı aldığını biliyoruz sadece ama onu asla kullanıp kullanmayacağını bilmiyoruz. Ama hayat ona zaten bunu kullanmasına izin vermiyor. Ve Eyüp sürekli olarak bazı engellerle karşılaşıyor. Aslında onun için engel gibi gözükse de bir noktada Eyüp'ün hayatı için önemli bir dönüm noktası yaratan birkaç olay silsilesi izlemeye başlıyoruz. Ve burada Eyüp artık yavaş yavaş Sisifos'a benzemeye başlıyor. Çünkü hayatın anlam arayışı ve o anlam arayışının asla bulunamayacak olması ve burada yapılan Sisifos göndermesi aslında Eyüp'ün yaşadığı durumla tamamen aynı. Eyüp de aslında aynı Sisifos gibi gün boyunca sınanıyor. Sürekli olarak geri gidiyor ama ilerlemeye devam ediyor. Yani biz Eyüp'ün bir noktada birine yardım ederken aslında o kayanın geri düştüğünü varsayabiliriz. O kaya geri düşse de o kayayı yukarı çıkartmaya çalışıyor. Yine sinirleniyor. Yani o kişiye yardım ettikten sonra tekrar sinirli bir şekilde yürümeye başladığını görüyoruz Eyüp'ün. Aslında o hedefinden hiç vazgeçmiyor. O amaçtan, amaç uğruna ilerlemeye devam ediyor sürekli olarak. Sürekli olarak bir engel, öfke, yorgunluk, hayal kırıklığı, Eyüp durmadan hayat tarafından sınanmaya devam ediyor. Tabii burada yaşadığı bütün olaylar Eyüp'ü bir noktada mutlu bir yere getiriyor aslında. Ve biz yine mutlu tasarlamış oluyoruz. Aynı Sisifos'u mutlu tasarladığımız gibi Eyüp'ü de mutlu görüyoruz. Çünkü aslında hayatın bir noktada sadece bu iş olmadığını Eyüp fark etmiş oluyor. O yolculukta bir şeylerin değişebileceğini gösteriyor bize. Ve filmin başında başlayan o düğün sahnesi filmin sonunda da yine o düğün sahnesiyle bitiyor.
Fakat o düğün sahnesinin halayının devamında biz Eyüp'ü ve Hemme'yi yan yana halay çekerken görüyoruz. Ve onlar bu noktaya gelebildiler. Neden? Çünkü Eyüp aslında bunu asla yapmayacaktı. Biz o hayatın içindeki küçük anlamları gördük sadece. O küçük anlamlarla mutlu olduk aslında. Mesela ben izlerken gerçekten kendimi çok rahat hissettim. Çünkü evet, böyle bir düşünce var kafasında ama o düşünce sürekli olarak sorgulattırılıyor Eyüp'e. Yani insanlara yardım etmek zorunda kalıyor sürekli olarak ve aslında biz burada Eyüp'ün kötü bir insan olmadığını görüyoruz. Film boyunca anlıyoruz biz Hemme'yi öldürmeyeceğini. Çünkü yardımsever bir insan olduğunu görebiliyoruz. Aslında o silahın sadece bir duygu patlamasıyla gidip oradan alındığını film boyunca biz görüyoruz. Ve bu çok tatlı ve çok güzel bir hikaye. Bir emek ve amaç uğruna bir şeyler yapmak adına burada bağdaşlaştırılabilecek en iyi karakter bence Sisifos'tu ve Eyüp'le çok benzediğini bu açılardan düşünüyorum. Peki film aslında genel olarak baktığımda birazcık daha böyle sinematografik olarak yorum yapmak istersem açıkçası İtalyan yeni gerçekçiliğinden çokça etkilendiği filmin çok belli. Çünkü birçok sahnede aslında Eyüp o sahnede olmasa bile biz bir süre o sahnede kalıp o sahnenin havasından, tonundan ve o garipliğinden kaçamıyoruz. İster istemez kaçamıyoruz çünkü kamera oradan kaçmıyor. Bizi bir süre daha Eyüp kadrajdan çıksa da bizi bir süre daha orada tutuyor. Ki biz de o sahnenin havasını iyice hissediyoruz, o ortamı iyice hissediyoruz. O köy ortamını. Ve bu yüzden özellikle İtalyan yeni gerçekçiliğinden çokça etkilendiğini bu filmde yönetmenimizin söyleyebilirim. Bunun yanı sıra köylüler demişken aslında bu köydeki insanların tamamı Murat Fıratoğlu'nun yakınlarından oluşuyor. Hatta o karpuzunu taşıdığı yaşlı amca da aslında kendi amcası ve çevresindeki insanları kullanmış sadece. Çünkü o köyün o doğallığını yakalamak istemiş. Hatta bir röportajında bir belgesel olarak başlamasını istediğini söylemiş. Fakat bunun daha sonra çok uzun olacağını varsayıp o en baştaki tarla sahnelerini kesmiş. Bu filmi bir belgesel olarak düşünmesi ve o tarla sahnesinin çoğunluğunun aslında gerçekten o anda yaşanıyor olması bence çok önemli ve değerli. Açıkçası o tarla sahnesindeki sinematografi ben bayıldım. Yani müthişti. Gerçekten çok hoş, yani göze de hoş gelen, içerik bakımından da çok zengin, iki taraftan da çok zengin bir bakış olmuş bence bu sahne. Onun dışında dediğim gibi aslında bütün insanların çok doğal oynadığını fark ediyorsunuz. Gerçekten bir belgesel havasında her şey. Kendisi tabii ki bir senaryo olduğunu ve orada insanların bunu ezberlediğini söylemiş. Ama yine de şivesiyle ve tüm bu saçma sapan durumlarla, yavaşlıklarla bence o hissiyat, o gerçeklik ve belgeselimsi hissiyat çok güzel verilmiş. Ayrıca sahnelerin çok uzun olması, çok uzun sürmesi bizi o sahnenin içine alıyor ve biz bir süre onun etkisinden çıkamıyoruz. Gerçeği izliyoruz aslında. Bir noktada şiirsel bir yerden yaklaşsa da aslında şiirsel diyemeyiz buna. O yüzden İtalyan yeni gerçekçiliğinden etkilendi dedim aslında. Bence orada şiirsel bir yapı çok görmüyoruz. Daha gerçekçi bir yapı görüyoruz. Çünkü bizi uzun süreler boyunca bir yürüyüşe kitleyebiliyor. Gerçekliği tam olarak zamanın kendi halinde deneyimliyoruz biz de. Ve biz de Eyüp'le birlikte o insanlara yardım ettikçe bir noktada bu konuyu unutup, yani yevmiyesini alamadığı konusunu unutup insanlara yardım etmesine odaklanıyoruz ve Eyüp'ün siniri geçerken aslında bizim de sinirimiz geçmeye başlıyor. Ve o yüzden bu sahnelerin yavaş olarak kurgulanması, iyice uzatılması bence çok zekice bir hamle. Filme çok güzel bir gerçeklik kattığını söyleyebilirim. Ve aslında Eyüp'ün tüm bu öfkesinin bir yerde toplanıp bir dayanışma haline dönüştüğünü görüyoruz. Bu öfkesi evrende bir kelebek etkisi yaratıyor. Onun bu siniri, sinirle gidip o silahı alması evrende bambaşka bir kelebek etkisine sebep oluyor. Ve insanlara bir yardım silsilesine dönüşüyor bu. Ve bir noktada biz insanların son sahnede halay çektiğini görüyoruz. Ve bu halay tabii ki metaforik olarak bir toplum dayanışmasının bence çok güzel bir örneği. Buradan bence aslında dayanışma kelimesine bir atıfta bulunulduğunu filmin sonunda ben düşünüyorum. Genel olarak toparlamam gerekirse Sisifos hayatın anlamının boş olduğunu bilir. O tepeye asla varamayacağını bilir. Ama bu hayatın yine de bir anlamı olduğunu düşündüğünü ve bizim Sisifos karakterini mutlu olarak tasarlamamız gerektiğini söyler. Bu sebeple Sisifos karakteri için bunları söylerken Eyüp'ün de biz aslında film boyunca ister istemez bu yolculukta hayatın anlamını bulduğunu görüyoruz. Ve gerçekten bir insan için hayatın anlamını bulmanın en iyi yolu yolculuğa çıkmaktır. Belki birileriyle, belki de tek başına, belki de oturduğun yerde sadece zihninle yolculuğa çıkmak. Yolculuğun nasıl olduğunun kısacası bir önemi yok. Sadece bazı şeylere yolculuk yapmak gerekir ki aslında hayatın anlamının belki de sadece yaşama evet demek olması gerektiğidir. Çünkü Eyüp öyle yaptı. Sinirle sadece bir yere gitmedi. Yolundan şaşmamazlık gibi bir durum yaşamadı. Aslında bazı yerlerde duraksayıp, tökezleyip insanlara yardım etme gereksiniminde bulundu. Ve bu da onu aslında yaşama evet demiş bir insan haline getirdi. O yüzden açıkçası filmin yapmaya çalıştığı o dayanışma ve hayatın anlamını yolculukta bulma düşüncesini bence yönetmen Murat Fıratoğlu çok güzel vermiş. Lütfen sizler de bu filmle ilgili düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.